Eskiden. Ee, ve Kastamonu'da şöyle bir, bir isim, hepsini saymam mümkün değil. İşte Kurt Şeyh Zaviyesi'nden Şeyh İsa Zaviyesi'ne, Şeyh Hasan Zaviyesi'nden Derviş Elvan Zaviyesi'ne, Derviş Yakup Zaviyesi'ne vesaire vesaire. Yüzlerce zaviye var Kastamonu'da. Ve her e, kasabamızda, her vilayetimizde var bu. E, tekke zaviye deyince günümüzde insanlar biraz yanlış belki de anlıyorlar. Sadece dini bir eğitimin verildiği ya da ibadetin yapıldığı yerler değil. Elbette tarikatlar tarafından açılıyor, ahiler tarafından açılıyor özellikle. Orada amaç gelen geçen yolcuya ikramda bulunmak, güvenliğini sağlamak, ibadetini yapmasını sağlamak ve hamamda temizliğini yapmasını sağlamak. O yüzden e, görüyorsunuz e, Kastamonu bölgesinde Devrekani'de Kurt Şeyh Zaviyesi, Şeyh Bali Tekkesi Zaviyesi, Seyyid Zülfikar Tekkesi, Emre Sultan Tekkesi, işte aşağıya doğru devam ediyor. Her tarafta tekkeler var. Dağın başında tekkenin ne işi var? Dağın başında ibadet yapsın diye insanlar tekke açılıyor. İşte kervanlar kalsın, küçük çaplı, büyük kervansaray değil belki ama e, insanlar ihtiyaçlarını karşılasınlar ve ticaret gelişsin diye yapılıyor. E, ve Fahrettin Bey Zaviyesi'nden bahsediyor İbni Batuta bin üç yüz otuz üçlü yıllarda Kastamonu'ya geldiğinde Sinop'a giderken gelene geçene işte üç yüz dirhem para veriliyor. Düşün, bedava para, yani harçlık veriliyor. Ya da işte onar dirhem harçlık. Yani belki de sigorta sistemi, belki de bir kredi sistemi, kuzeye, Kırım'a giden kervanlara yardımcı olmak amacıyla, tüccara yardımcı olmak amacıyla devlet bu tekkeler üzerinden kredi aktarmış. Hani harçlık diye geçiyor kaynakta ama normal bir harçlık değil bunlar. O yüzden e, bu yollar, değerli konuklarımız, ben tek tek bütün yolları harita üzerinde gösteremeyeceğim belki ama dönemin devletler arası ilişkilerine dayanmakta, coğrafyaya dayanmakta, dünyadaki değişik keşiflere dayanmakta ve İslam dünyasının gücüne dayanmakta. Yani Kastamonu'daki yolların gelişimi aslında İslam dünyasındaki ekonomik birikime, Fatih Sultan Mehmet'in, Timur'un, Akkoyunlu Uzun Hasan'ın o çağlarda Memlük sultanlarının, Eyyubi hükümdarlarının İslam coğrafyasında yaptıkları yatırımlar Kastamonu'daki yolları da aynı zamanda belirledi. Mesela Kastamonu'da han önünde e, Tatlı Hatun Hanı, Candaroğlu İsfendiyar Bey'in eşi tarafından, bir kadın tarafından yaptırılmış. E, kadının adı Tatlı Hatun. Resmi kayıtlarda öyle geçiyor. E, bin dört yüz otuz sekizli yıllar, düşünün, daha İstanbul fethedilmeden önce bu güzergahta bir han yaptırıyor ve bir kadın yaptırıyor. Çok fazla örneği yok. İşte kitabesini de bulmak nasip olmuştu o taraftaki araştırmalarımızda bir köyde. Maalesef kırılmış. Yerine kervansaraya koydular. Ee, Aptal Hasan tekkesi vardır. Taşköprü Tosya'yı birbirine bağlayan güzergah üzerindeki bir tekkedir. Sadece o kadar söyleyelim. Dağları görüyorsunuz zaten, zorlu bir coğrafya. Bu tekkede konaklamadan yolunuza devam etmeniz mümkün değil.
Ve yine Kastamonu'da İsmail Bey Hanı, Kurşunlu Han, hemen arkasında Cem Sultan Bedesteni, Aşir Efendi Hanı, Balkapanı Hanı. Şimdi Cem Sultan Kastamonu valisi bir bedesten yaptırmış. İsmail Bey'in yaptırdığı yerin hemen tepesine, üzerine. Ee, onun kardeşi Bayezid Sultan olunca hemen karşısına bir han yaptırmış. Osmanlılar Aşir Efendi Hanı'nı yapmışlar ve diğerleri. Yani devlet ticareti şekillendirmek için sadece yol üzerindeki tekkelere vakıflarla destek sağlamıyor. Merkezde de bizzat devlet adamları, sultanlar, beyler kendi adlarına hanlar yaptırıyorlar ki bu hanlarda kalarak Çankırı istikametinde devam edebiliyorsunuz. Mesela Bartın yolunda da Candaroğlu İsfendiyar Bey zamanında yaptırılan bir derbent var. Tabii şu anda kalmamış, tekke varmış burada. Destina Derbenti. Yani Ulus'tan Bartın'a giderken şu anda baraj yapıldı. O tarafa geçenleriniz varsa o civarlarda kalan bir yer. İşte Ulus e, coğrafyası da çok zorludur. Destina Derbenti tam buradadır. E, Safranbolu'dan Bartın'a gidebilmeniz için, limana çıkabilmeniz için mutlaka bu derbentte konaklamanız gerekir. Yoksa dediğim gibi ya donarsınız ya da kurda kuşa yem olursunuz. Ee, sürem bittiği için e, geçiyorum buraları ama şunu söyleyeyim hemen. Bakırcılar, bıçakçılar, boyacılar, bozacılar, börekçiler, börkçüler, kalaycılar, helvacılar, kasaplar, tamirciler, efendim taş ustaları saymakla bitmiyor. Bütün bu ekonomik potansiyel ve güç yolların hareketli olup olmamasını belirliyor. Eğer bunlar üretime dönüşmezse, bu ustalar çalışmazsa, devlet destek olmazsa yolların da zaten hiçbir anlamı yok. İnebolu, Ankara İstiklal Yolu eğer kurtuluş mücadelesindeki devlet başkanlarımızın politikası olmasaydı çalışır mıydı? Kim kanıyla buradan mermi taşırdı? Devletin politikaları o yüzden şehirlerin geleceğini, hatta yolların geleceklerini belirlemektedir ve küre madenleri elbette ki Kastamonu'nun kaderini o yıllarda tayin ediyordu. Çünkü e, çok büyük bir üretim vardı. Mesela e, gelirleri saydık burada. yüzde kırk beşini küre maden gelirleri oluşturuyor Anadolu'dan toplanan bir dönem. Sonra tabii orası da kan kaybetmeye başlamış. E, buraları geçelim. E, Kırım ve Kastamonu arasındaki mal alışverişinden bahsediyoruz. Ve bir yol örneği daha vererek bitirelim. Kastamonu'dan Tosya'ya yine gitmek için eskiden Benli Sultan Külliyesi dediğimiz, şu anda özellikle dini turizm açısından çok ziyaret e, alan Kastamonu'daki Şeyh Şaban Bey gibi bir külliyemiz var. Bu külliyede yine e, daha doğrusu tekke e, yollar üzerinde bina edilmiştir. Bilmiyorum Benli Sultan'a hani gidenler vardır. E, gerçekten Ilgaz Dağları'nın eteklerinde bakmak bile insanı ürkütüyor Ilgaz Dağları'na. O türbeye çıktıktan sonra yukarıya doğru biraz yürümeye kalkın, e, kaybolursunuz zaten hemen. E, bir de o yolu karda kışta açtığınızı düşünün Tosya istikametinde. Pek çok kişi donarak ölmüş, eskiden anlatırlardı. O yüzden bu yollar E, Kastamonu coğrafyasının da aslında belirleyiciliğini göstermekte. Ben on dokuzuncu yüzyıl sonrasını artık değerli hocalarıma bırakıyorum. Sabırsızlıkla bitirmemi bekliyorlar haliyle. Umarım maksat hasıl olmuştur. Selçuklu'dan Beyliklere ve Osmanlı'nın klasik dönemine Kastamonu coğrafyasının ekonomik potansiyeli çerçevesinde yolların da dört bir yana nasıl devam ettiğini anlatmaya çalıştım. Hepinize saygılar sunuyorum ve bütün şehitlerimizi İstiklal Harbi'nde kanlarla mermi taşıyan bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum efendim.
Geliyoruz. Osmanlı İdari Tarihi Kastamonu örneğini çalışan, efendim doktora çalışması olan araştırma görevlisi Doktor Yalçın Bazna bizlere Osmanlı Devleti döneminde İnebolu, Kastamonu, Çankırı, Ankara hattına bakacaklar, anlatacaklar. Çankırı Karatekin Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümünde araştırma görevlisi meslektaşımız. Hocam buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İl e, Kültür Turizm Müdürüm, Sayın Rektör Yardımcım, değerli Hazirun, hoş geldiniz. E, Rektör Yardımcımız burada e, konuşmasına başlarken bir yolun ilmek ilmek nasıl dokunduğunu e, ve bir yol düşünün ki bu yolun istiklale yol açtığını ifade etti. Gerçekten de İnebolu Osmanlı döneminde açıldığında ilmek ilmek açıldı. Bir yol bir devlet için niçin çok önemlidir? İki açıdan çok önemlidir. Bunlardan birincisi ticaret için, ikincisi ise askeri e, saik içindir. E, bir devletin askerini kolaylıkla nakledemediği bir durumda herhangi bir aksaklıkta müdahale şansı çok azdır. Ticareti gelişmediği zaman da halkının refahı daha düşüktür. Dolayısıyla bir yol devlet için, her merkezi devlet için çok önemlidir. Osmanlı Devleti için de yol çok önemli bir yer tutmuştur. Ee, kusura bakmayın, biraz ilk olduğu için e, heyecanlıyım. Osmanlı Devleti yol sistemini oluştururken Cevdet Hocam anlattı. E, ribatlardan, kervansaraylardan faydalandı. E, ve kendine özgü bir yol sistemi, yol ağı kurdu. Buna e, Kanuni Sultan Süleyman'ın e, vezirlerinden Lütfi Paşa döneminde kurulan e, Menzil Teşkilatı diyor, diyoruz. Menzil Teşkilatı e, zamanla bozuldu. E, istenilen neticeyi veremedi. on dokuzuncu yüzyılın başlarına gelindiği zaman bir posta örgütü kuruldu. E, ilk etapta İzmit, Üsküdar'la İzmit arasında, Edirne ile İstanbul arasında yollar açıldı. E, bu yolların açılması e, Tanzimat'la birlikte daha da genişledi. Çünkü Tanzimat dönemine gelindiği zaman e, devlet yolun e, hem ticaret için e, hem de e, askeri amaçlar için ne kadar önemli olduğunu daha net kavradı. E, burada şunu belirtelim. Tanzimat öncesi dönemde merkeze bağlı sistemli bir örgüt dahilinde bir e, yol ağının gelişmediğini e, ifade edelim. E, bu işler daha çok Tanzimat öncesinde genelde ilgili yöre, ilgili bölgenin ya da eyaletin, sancağın idarecisine tevdi ediliyordu ki bu pek çok yerde e, doğru bir politika olarak görülmemiştir. E, çünkü ne ilgili bölgede bu yolların yapıma, yapımı için, imar faaliyetleri için yeterli bir bütçe bulunmaktaydı, ne de e, halkı bu konuda yol yapımında teşvik edecek, köprü inşasında teşvik edecek bir yönetici profili bulunmaktaydı. Devlet bunu bir örgüt e, halinde e, sistemleştirmeye çalıştı. Bu amaçla bin sekiz yüz kırk beş yılında bir nafiye hazinesi kurdu. yirmi bin keseyi aşkın bir hazine bu. Bu e, hazinenin kurulma amacı ülkede değişik yerlerde e, yol yapım faaliyetlerini gerçekleştirmek, köprü inşa, inşaatlarını e, desteklemek içindi. Fakat e, bu kuruluş, e, bu kuruluşu zamanla daha da geliştirmek amacıyla bin sekiz yüz kırk sekiz yılında Nafiye Hazinesi kuruldu. E, nezareti kuruldu. E, Nafiye Nezaretinin de e, amacı ülkenin değişik yer, e, Osmanlı ülkesinin değişik yerlerindeki yol yapım faaliyetlerini, imar faaliyetlerini daha da geliştirmek oldu. Şimdi dediğimiz gibi e, Osmanlı'da e, Tanzimat'la birlikte e, yol yapımı, yol yapımının önemi çok iyi anlaşıldığı için padişahlar da bu konuda e, öncülük etmeye başladılar. E, bu anlamda örneğin e, imar meclisleri bin sekiz yüz kırk bir, bin sekiz yüz kırk beşte kurulan imar meclisleri vasıtasıyla çeşitli sancaklardan gelen temsilcilerden e, yörelerle ilgili sorunları e, anlatılması istendiğinde bu sorunlar içerisinde büyük yekünü tutan kısımlar taraflardan biri de bu yolsuzluk meselesiydi. Yolun olmayışı meselesiydi. Çünkü yol olmadığı zaman e, halkın, e, e, devletin e, taşradaki e, hazine gelirlerini merkeze nakletmesi ve e, bunun geliş gidişlerini yapabilmesi oldukça imkansız. Çok zor bir durum bu. E, devlet, padişah da bu konularda çok önemli e, ön, e, öncülükte bulunmuşlardır. Abdülmecit bin sekiz yüz kırk yedi yılında yayınlamış olduğu bir fermanında E, yolların daha aktif bir şekilde kullanılmasını emretmiştir. Bunun üzerine konu Meclis-i Vala'da müzakere edilmiş ve yapılan müzakereler neticesinde Meclis-i Vala'nın bünyesinde muvakkat bir meclisin kurulması kararlaştırılmış. E, bu muvakkat meclisin üyeleri Meclis-i Vala, e, bir, e, bazıları Meclis-i Vala üyelerinden oluşan, bazıları da yol yapım e, işlerinden anlayan kimselerden oluşmaktaydı. Ee, ve bu Meclis-i Muvakkat'ın kuruluşundan sonra Osmanlı'da ilk defa şose yolun e, yapımına başlanılmasının gerekliliğine karar verilmiş. Şose yol dediğimiz şey günümüzdeki asfalt yolun ilkel biçimi. Yani e, toprağı serip üstüne e, kırma taş ve kumla e, e, kapladıktan sonra silindirle düzleştirme şekli, balık sırtı böyle e, balık sırtı şeklinde bir e, şekli bir görünüm bulunmaktadır bu şose yapımının. E, şose yapımının e, varlığı halinde eşya nakli de artacaktır. Yani eskiden yüz kilogramlık e, ilkel yollarla, patika yollarıyla, toprak yollarda yüz kilogramlık bir mal taşınabilirken şose yollarda bu yüz elli kiloya kadar çıkarılabilir. E, bu e, yolla, yol yapımıyla ilgili daha sonra e, bir takım yasal düzenlemeler gerçekleştiriliyor Osmanlı'da. Bunlardan e, bir tanesi aslında belki de diğer yol nizamnamelerini öncülük teşkil edecek bir tarih komisyonu tarafından hazırlanmış olan bin sekiz yüz elli üç tarihli olan e, yol talimatnamesidir. Burada yolların ne şekilde yapılacağı ve bu yollarda istihdam edilecek kişilerin nasıl kullanılacağı ile ilgili e, e, düzenlemeler yer almaktaydı. E, bu düzenleme zamanla e, bazı sıkıntıları da beraberinde getirdi e, ve e, yeni bir nizamname yapılmaya ihtiyaç duyuldu ki bin sekiz yüz altmış bir yılında e, yeni bir nizamname daha çıkarıldı. E, bu nizamnamenin ayrıntılarında çok fazla girmeye gerek yok. E, özetle burada yine elli üç nizam e, talimatnamesinde olduğu gibi yolların nasıl yapılacağı, yapılacağı ile ilgili teknik bilgiler yer almaktaydı. Yollar nasıl olurdu? E, ve e, altmış birdeki e, yol nizamnamesinin ilk bölümünde e, dört çeşit yolun varlığından bahsedilir. Bunlardan e, birincisi ana yollar e, ve eyalet, eyalet merkezleriyle, sancak merkezleriyle e, e, Dersaadet'e, başkente giden yollar, e, diğer bir kısmı e, eyaletlerle e, sancaklar arasındaki yollar, diğer bir kısım kazalar arasındaki e, kazalarla sancaklar arasındaki yollar, diğeri de kazalar arasındaki yollar. E, bizim şimdi anlatacağımız İnebolu yolu ana yollar kapsamına girmektedir. E, İnebolu yolunun yapımına bin sekiz yüz altmış ikide başlanılmış. E, İnebolu, İnebolu yolun yapılmasının temel saiki e, e, Özellikle e, taşradaki bir kısım e, tarım artığı ürünlerin merkeze nakledilmesi içindi. İlk etapta böyle düşünülmüştü. Çünkü Osmanlı Devleti tarım bir e, tarım devleti ve tarım artıklarını merkeze nakletmesi gerekiyordu. E, sonra bu yolun Çankırı'ya kadar uzatılmasına karar verildi. E, çünkü orada tuz madenleri bulunmaktaydı ve devlet de o esnada e, bir yasa çıkarmıştı. Artık ecnebi tuzu yasaklanmıştı Osmanlı'da kullanımı. E, bu nedenle e, devlet bu yolu ilk etapta iki aşamada planlamışken sonra üçüncü aşamayı da getirdi. Birinci aşama İnebolu'dan Küre-i Nüas'a, Küre-i Nüas'tan Kastamonu'ya, Kastamonu'dan da Çankırı'ya kadar olan yoldu. bin sekiz yüz altmış iki yılına kadar, altmış üç yılına kadar Kastamonu, Çankırı Kastamonu'ya bağlıydı. Bu yol yapım faaliyetleri başladığı zaman Çankırı'nın da Kastamonu'ya dahil edilmesi gündeme geldi ve bununla ilgili bin sekiz yüz altmış iki yılında pek çok yazışma yapıldı merkezde. Ee, ve bu yol yapım faaliyetlerinde bir birliktelik, bir bütünlük sağlanabilmesi amacıyla Kasta, Çankırı'da Kastamonu'ya bağlandı ve yol yapım faaliyetleri bin sekiz yüz, e, Çankırı'da bin sekiz yüz altmış üç yılından itibaren, e, altmış üç yılı başından itibaren e, Kastamonu'ya bağlandı ve yol yapım çalışmaları İnebolu'dan başlandı. E, bu yol az önce de belirttiğimiz gibi iki e, Kastamonu'ya kadar iki, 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 iki posta halinde düş-, düşünüldü. Birincisi İnebolu'yla Küre-i Nüas arasında, ikinci noktada e, Küre-i Nüas'la e, Kastamonu merkez arasındaki yer idi. E, yol yapımında e, ilk de, ilk aşamada e, bir takım mühendislerin tayin edilmesi gerekiyordu. İlk mühendisi e, İnebolu yolunun ilk mühendisi e, Yusuf Bey olarak tayin edilmiş. E, Yusuf Bey e, bir takım haritalar, paftalar çıkarmış ve yolun planını e, kendisince çizmiş, e, merkeze göndermiş ve e, onun çıkardığı e, plana göre Kastamonu'daki e, İnebolu ile Kastamonu e, Küre-i Nüas arasındaki e, yol e, e, güzergahı şöyle e, e, ortaya konmuştu. Kurakoğlu Karyesi'nden Salman Köprüsü Caddesi ile e, İnebolu'ya götürülecekti. Fakat bu e, yol e, güzergahı sonradan tartışmalara neden oldu. Çünkü bir kısım ahali merkeze şikayetlerde bulundular ve dediler ki e, bu yolların Bir kısmı bizim arazilerimizden geçiyor e, ve biz bunu istemiyoruz dediler. E, konu merkezi, e, merkezde değerlendirildi ve bölgenin yöneticilerine bu konuyla ilgili ne yapılabilirle ilgili bilgi istenildi. Bunun üzerine aynı zamanda e, diğer mahiyet mühendislerine, çünkü İnebolu yoluna sadece bir mühendis tayin edilmiyor. Üç tane mühendis tayin ediliyor. Bunlardan birincisi Yusuf Bey, Yusuf Bey baş mühendis, diğerleri de mahiyet mühendisleri, yani yardımcı mühendislerdi. Ve e, bu mühendislerin e, merkeze göndermiş olduğu bir e, cevap da e, Yusuf Bey'in belirlemiş olduğu güzergahın çok da sağlıklı olmadığı yönündeydi. Çünkü e, belirttiklerine göre yol e, iki saat daha uzatılmış, daha fazla köprü inşa edilmiş ve e, daha da kısaltılabileceği, iki saat daha kısaltılabileceğini iddia etmişlerdir. Konu merkezde değerlendirilmiş. Yusuf Bey de bu konuyla ilgili e, kendisince e, e, iddialarını ortaya koyan bir tahrirat kaleme almış, göndermiş ve merkezde değerlendirildiğinde Yusuf Bey'in çizmiş olduğu güzergahın daha mantıklı olduğu sonucuna e, karar verilmiştir. Ve bin sekiz yüz altmış üç yılı Mayıs'ı e, Nisan'ından itibaren yol yapım e, faaliyetlerine girişilmiş. İlk etapta e, yapılan plana göre e, yirmi dokuz bin kuruşluk bir masraf çıkarılmış yol yapımı için. Ve yol yapımında e, yol yapımı da Osmanlı'da devlet ve ahali işbirliğiyle e, yürütülüyordu. E, devlet e, sadece e, kürek, kazma, e, efendime söyleyeyim, e, bu gibi e, teknik eşyaları gönder, gönderirdi. Diğer e, amelelik işlerini de halk kendisi yapardı. Yani e, yılda e, dört yılda dört gün, beş yılda yirmi gün çalışması gerekiyordu her bir ahalinin ve bu ahaliden hizmetçisi olanlar da buna dahildi ve bunların e, hayvanları da bu yol çalışmasına e, dahil edilmişlerdi. Yani atı olanlar, merkebi olanlar, devesi olanlar da bu yol yapım çalışmalarına dahil olmak zorundaydılar. E, ikinci postasını da ikinci e, dönemini de Mayıs ayına getirdiler ve bu Mayıs ayında da bir e, mali tablo ortaya koydular ve burada da yirmi dört bin kuruşluk bir e, tablo ortaya çıktı. Fakat e, bu yol bir türlü istenilen şekilde ilerleyemiyordu. Bunlardan birincisi, az önce de belirttim, e, pek çok yerde olduğu gibi Kastamonu'daki yöneticiler de yol yapım faaliyetlerinde çok istekli değillerdi. E, istekli olmayışları E, yolun ilerlemesine engel oluyordu. Ama e, bazen bazı yöneticiler döneminde yol yapımı biraz daha ilerleyebiliyordu. E, bu anlamda bin sekiz yüz altmış sekiz yılına gelindiğinde Kastamonu'daki e, Mehmet Paşa, Mehmet Reşit Paşa döneminde yol yapımı biraz daha ilerledi ve birinci aşama olan e, Küre-i Miyas'la İnebolu arasındaki kısım bitirildi. Ama burada şunu belirtelim. E, bu yolların tamamı şose şeklinde az önce ifade ettiğimiz altına toprak dizip sonra üstüne çakıl döktükten sonra e, silindirle e, düzleştirme şeklinde bir yapım faaliyeti olarak gerçekleşmemiş, bitmemiş. Yani e, ilkel asfalt biçiminde bitmemiş. E, bir taraftan da bu yol toprak şeklinde açılıyormuş, açılıyordu ve e, şose sonrasında dökülüyordu. Yani şimdiki bildiğimiz bu asfalt mucurlar sonrasında dökülüyordu. bin sekiz yüz altmış sekiz yılında bu birinci e, posta dediğimiz kısım Küre-i Miyas'la İnebolu arasındaki kısım bitiriliyor. E, fakat İnebolu'yla, e, özür dilerim, Küre-i Miyas'la Kastamonu arasındaki kısım bir türlü bitirilemiyordu. Bunu da az önce belirttiğimiz gibi zaman zaman mühendislerin de teknik yetersiz, bu zaman zaman mühendislerin de teknik yetersizliklerinden kaynaklanıyordu. Mesela e, İnebolu yolun, e, İnebolu sahil kesiminde e, yol inşa edildiği zaman e, yolun iç taraflara zarar vermemesi için e, duvarlar inşa edilmiş. Fakat bu duvarlar e, dönemin e, teknik koşullarına göre, mühendislik e, e, temellerine göre, yani mühendisler yeterince liyakatli olmadıkları için duvarların hepsi yıkılmış. altmış dörtte yıkılan duvarlar yıkılmış, e, yapılan duvarlar yıkılmış. E, o dönem e, Yusuf Bey e, mühendis de altmış yedi, e, altmış yedi yılında e, yine yıkılmış, yine o duvarlar inşa edilmiş, yine yıkılmış. E, bu biraz da yetki çatışmasından kaynaklanıyordu o dönemde. Yani e, devlet e, nizamnamelerini, kanunnamelerini oluştururken bazen biraz e, yetki e, bölüşümünü biraz daha belirginleştirmişti. Mühendisler o zamanlar Turuk ve Maabir İdaresi'ne bağlıydılar ve sorumlulukları da sadece Turuk ve Maabir İdaresi'ne karşıydı. Mesela e, altmış yedi yılında e, e, Tahir Efendi mühendis olarak tayin edildiğinde o az önce belirttiğimiz inşa edilen duvarlar yeniden yıkılmış. E, bu durumda bu durumda ilgili merkeze e, mühendisin e, bu şekilde inşasının çok da sağlıklı olmayacağı önerisini mühendis e, çok da dikkate almamış. Ve bunu merkeze bildirmiş. E, Merkezde bunun üzerine yaptığı tek şey mühendisi almak olmuş.
Son birkaç dakika hocam ilave yapayım size.
Ama
Süreniz doldu mu? Birkaç dakika ilave yapayım.
tamam hocam. Ee, ama netice itibariyle e, Küre Üniversitesi ile Kastamonu arasındaki kısım da bin sekiz yüz seksen bir yılında tamamlanmış. Ee, dediğim gibi bu yolların tamamı şose şeklinde bitirilmemiş. Kastamonu'yla e, İnebolu arasındaki yolun uzunluğu seksen dokuz buçuk kilometre. Yaklaşık doksan kilometre. Şimdiki bildiğimiz yollar üzerinde değil. O zamanki çizgiler daha farklı belirlenmiş. Ee, az önce de belirttik. Çankırı ile Kastamonu arasındaki yolda üç aşama halinde planlanmış. Bunlar da, özür dilerim, iki aşama halinde planlanmış. Bunlardan birincisi Çank, Kastamonu ile Çankırı arasındaki kısım. İkincisi de özür dilerim, Çankırı ile Kalecik arasındaki kısım. İkincisi de Kalecik ile Ankara arasındaki kısım. Çankırı Kalecik arasındaki kısmı Çankırı ailesi yapacaktı. Ankara ile Kalecik arasındaki yeri de Ankara tarafı yapacaktı. E, Sürçülisan ettiysem affola, kusura bakmayın, ilk deneyimdi. E, teşekkür ederim dinlediğiniz için. Çok sağ olun.
Sözlerime başlarken hayattaki en büyük fevkaladeliğim Türk olarak dünyaya gelmektir diyen ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere Mete Han'dan günümüze kadar, Nene Hatun'dan Şerife Bacı'ya, en son geçtiğimiz haftalarda e, sınır ötesi harekatta e, hayatını kaybeden ve şehadet şerbetini Ankara Gada'da içen uzman çavuş Murat Nar'a kadar tüm şehitlerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Sözlerime bu şekilde başlamak istiyorum. Şimdi benim konum Türk İstiklal Harbi'nin lojistiği. Ben e, benden sonra konuşma yapacak değerli hocamla çok fazla konuya girmemek adına ben genel bir değerlendirme yapacağım İstiklal Harbi'nin lojistiği ile ilgili. Ve bu süreçte yaşanan olayları değerlendirmek istiyorum. Ancak buraya girmeden önce, İstiklal Harbi'ne gelmeden önce biz bu döneme nasıl geldik? Öncelikle bunu değerlendirmek istiyorum. on dokuzuncu yüzyıl yaklaşık altı yüz yıla yakın hüküm sürmüş olan bir dünya devleti olan Osmanlı Devleti'nin artık son yüzyılı. Ve bu yüzyılda özellikle batılı devletlerin bizim üzerimizde oynamaya başladıkları oyunların en üst noktaya çıktığı dönem. Ve bu dönemin en belirleyici takvimlerinden biri olan bin sekiz yüz on beş tarihli Viyana Kongresi. Burada alınan karar. Bu kararın adı Şark meselesi. Bu meselenin özü Türkleri önce Avrupa'dan atmak, sonra Balkanlardan atmak, daha sonra da Anadolu'dan atmak.
Dertleri bu. Evet, ondan sonra bin dokuz yüzlü yılların sonuna gelindiğinde on yıllık harp dediğimiz bin dokuz yüz on bir yılında başlayan Trablusgarp Harbi, ardından Balkan Savaşları, ardından bin dokuz yüz on dört yılında başlayan ve otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihli Mondros Ateşkes Antlaşması'yla tam bitti zannettiğimiz Birinci Dünya Savaşı. Fakat bu otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihli Mondros Ateşkes Antlaşması yine bu şark meselesinin uzantısı olarak öyle bir yirmi beş maddelik bir metin olarak önümüze dikte ediliyor ki burada yedi ve yirmi dördüncü maddeler yine bu coğrafyanın stratejik olarak işgalini, beş ve yirminci maddelerde Türk ordusunun terhisini ve elindeki silahları, silahlara el koymayı ifade ediyordu. Bu yüzden, e, İstiklal Harbi'ne girmeden önce, bu lojistik konusuna girmeden önce Mondros Ateşkes Antlaşması'nın beş ve yirminci maddeleri. Evet, bunun uzantısı. Ve işte az önce bahsettiğim Mondros öncesi dönem bir milyon yedi yüz on bin kilometre karelik bir toprağımız varken dört yıl sonra savaşın sonunda yedi yüz seksen bin kilometreye düşüyoruz toprak kaybımızla birlikte. İşte bu süreçte, işte bu süreçte, e, rakamlar üzerinde çok durmak istemiyorum. İşte Mondros Ateşkes Antlaşması'nın hükümlerine karşı bizim ordumuz, askerlerimiz çok büyük bir direnç gösterdi. Başta Mustafa Kemal Paşa, Kazım Karabekir Paşa, Ali Fuat Cebesoy, Kolordu Komutanı teslim olmadılar. Silahlarımızın önemli bir kısmını depolarda gizledik, sakladık. Ama buna rağmen kamalarını söktüler, bir takım, e, nakliyemize engel oldular ve pek çok engelle karşılaştık. Ama buna rağmen, e, İstiklal Savaşı'nda bu millet tekrar bir araya gelerek bunu başardı. Şimdi, şimdi haritaya bakacak